Herkese kucak dolusu sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ince dudakları dolgunlaştıracak harika bir doğal peeling tarifi vereceğim. Peelingimizin ilk malzemesi ise tarçın. Tarçın bildiğiniz gibi kan dolaşımını hızlandıran, hafif acı bir tadı olan ve peeling etkisi çok yüksek olan harika bir malzeme. Dudak dolgunlaştırmada ilk aklımıza gelen malzemeler arasında tarçın bulunuyor. Tarçını şöyle, toz tarçınımı şöyle bir çay kaşığı kadar kabıma alıyorum. Bunu haftalık yapıyorum. Yani bir hafta size gidecek kadar yapıyorum. Bunu cam bir kavanozda buzdolabında saklayarak kullanabilirsiniz. Daha sonra şöyle 2 damla kadar da karanfil yağı ekleyeceğim. Karanfil yağı da kan dolaşımını hızlandırır ve dolgunluk verdiği için tarçınımıza 2 damla kadar da karanfil yağı ekleyeceğim. Ve her iki malzemeyi şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Şu anda sıcak olduğu için Hindistan cevizi yağım sıvı halde. Şöyle krem kıvamına gelene kadar, tüm malzemem krem kıvamına gelene kadar azar azar ekleyeceğim. Dudaklarınıza hiçbir şekilde zarar vermeyecek çünkü doğal bir yapısı var. Sadece yapmanız gereken tek şey çok sert dudaklarınıza bastırmadan peeling yapmanız ve ayrıca da dışarı çıkacaksınız veya özel bir güne gidecekseniz, özel bir gününüz varsa sadece 10-15 dakika önce kullanmanız gerekiyor. Hindistan cevizi yağı da dudakları pürüzsüzleştirmek için ve dolgunlaşmasını etkinleştirmek için lazım. Ve çatlayan dudaklara da çok iyi geliyor. Ayrıca da bakım yapmak için Hindistan cevizi yağı kullanıyoruz. Hindistan cevizi yağınız yoksa vazelin de kullanabilirsiniz. Bu kıvam yeterli. Şöyle krem kıvamında nasıl kullanıyorsunuz? Dediğim gibi 10-15 dakika öncesinden temizlenmiş, yıkanmış dudaklarınıza şöyle bir 3-5 dakika kadar parmak ucunuzla veya yumuşak bir fırça yardımıyla dudaklarınızın çerçevesini aşmadan dudaklarınıza şöyle bir peeling yapın. Bir 10 dakika bekletin.
Daha sonra silebilirsiniz. Kuru bir peçeteyle silin. Ardından istediğiniz gibi dudak rujunuzu veya nemlendiricinizi veya dudak koruyucunuzu sürebilirsiniz. Etkisi ne kadar? Etkisi 3-5 saat kadar etkisini gösterebiliyor. 3-5 saatin sonunda isterseniz tazeleyebilirsiniz. Bitene kadar da kullanabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz videoları mutlaka yorumlar kısmına yazın. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.